Çamlıbel Yılmazköy anayolunda 2 gün önce meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan 81 yaşındaki Özenç Sarp hayatını kaybetti. Sarp'ın ölümüyle birlikte bu yıl trafik kazalarında ölenlerin sayısı 5'e yükseldi. Güney Kıbrıs'ta bir kişinin polis tarafından sınırda vurularak öldürülmesiyle ilgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı Mehmet Ali Uluçay yakalandı. Uluçay için bir gün ek tutukluluk kararı alındı. CTP Milletvekili Fikri Toros, UBP Genel Sekreteri Milletvekili Oğuzhan Hasiboğlu'nun BM Federasyon'un ortak bir zemini olmadığını kabul ettiği iddiasına BM Güvenlik Konseyi kararlarının bağlayıcı olduğu ve federal çözümü desteklediğini ifade ederek yanıt verdi. Asgari Ücret Saptama Komisyonu 2025 yılının ilk asgari ücretini belirlemek için 17 Ocak Cuma günü saat 16'da toplanacak. Ülkemizin sevilen ve sayılan simalarından Cumhuriyet Meclisi eski milletvekillerinden iç hastalıkları uzmanı Doktor Altan Yavuz hayatını kaybetti.